AK Parti Balıkesir Milletvekili, MKYK üyesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu Katip Üyesi ve KEFEK Komisyonu Üyesi Avukat Belgin Uygur, Savaştepe'de ziyaretlerde bulundu. Savaştepe Tıbbiyeli Hikmet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni ziyaret eden ve okul müdüründen yapılan çalışmalardaki son durumla ilgili bilgi alan Milletvekili Uygur ziyaretiyle ilgili olarak, girişimlerimiz neticesinde Tıbbiyeli Hikmet Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemiz Milli Eğitim Bakanlığımızın onayıyla Tarım ve Hayvan Yetiştiriciliği Lisesi ve Ar-Ge Merkezi olarak kuruldu ve proje okul kapsamına alındı. 300 dönüm üzerine kurulu okulumuzda öğrenciler teori ve pratiği bir arada öğrenecek. Bu yıl tarım bölümü için 30 kişilik kontenjan açıldı ve öğrencilerimiz LGS puanına göre kayıt yaptırmaya başladı. Hazırlık okuyarak eğitime başlayacak olan öğrencilerimize 9. ve 10. sınıfta alan dersleri verilecek, 11 sınıfta da dal seçerek seçtikleri dalda eğitim alacaklar. Gelecek yılda hayvancılık için öğrenci alımına başlanacak inşallah. Türkiye'yi doyuran şehir Balıkesir'imiz için çalışıyoruz, dedi. AK Parti Savaştepe İlçe Başkanlığı'nı, Savaştepe Belediyesi'ni ziyaret eden Milletvekili Uygur, bir sünnet cemiyetine, bir de asker uğurlamaya katıldı. Karacalar, Cumhuriyet ve Yunakdere mahallelerinde vatandaşlarla bir araya geldi. Ziyaretleri ile ilgili olarak Uygur, şehrimizde herkesin gönlünü kazanmak ve orada kalıcı hale gelmek için canla başla çalışıyoruz, gönül seferberliğimizi sürdürüyoruz. Sıkılmadık el, dokunulmadık gönül bırakmıyoruz, dedi.